Hepinize merhaba arkadaşlar. Anadolu serisinin on dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Şöyle bir binek düşürmüştük, hatırlarsınız. Onu çevireceğiz. Hemen sertifikayı binekle çevir. Canavar gücü, savunma. Evet kardeşim, bana savunma lazım. Güçlendir. Aha, biçilemez. Yanında başka bir şey. Hareket hızı mı var? Ciddi misin sen? Efsane oldu lan o zaman. Aa iyi iyi, tamam, süper. seksen iki. İyi lan. Neyse, gerçi hareket hızına ihtiyacımız yok. Mamidon değil tabi. Ee, kuleye çıkacağız çünkü. Orada keseceğiz metinleri. Şöyle altı yüz defansımızı yaptık. Şöyle bir şey göstereceğim. Nerede bu? Diyalog görevleri. Evet. Kaç tane kalmış? Tam olarak dokuz tane kalmış arkadaşlar. Bunu bitirmek için bekliyorum. Şeye girmek için, sürgüne girmek için. Zaten eksiğim var. Ne, ne eksik? Zırh eksik arkadaşlar. Bir tane zırh bulamadım maalesef. Şöyle söyleyeyim. Hmm, bakın. Şu şimşeği aldım. Bunu artı bir yapmak için ama sonra dedim ki bir şansımı deneyeyim, bunu kulede artı bir yapayım. Bunun efsunları var. Ama efsunları hiçbir işime yaramayacak. Eğer bu geçerse bunu takarız. Bunu da satarız dedim. Kendimize bir zırh alırız. Çünkü zırhımız yok. Ee, neydi o? Ölümcül. Ölümcül almak istemiyorum. Çünkü arada kırk dört kaçtı lan? Aynen kırk dört defans gibi bir şey var. Bir de onun yanında tabi taşlar eksik. Ölümcüllere bakıyorsun, eksik taşlı. Ama arada üç dört won para var. Madem öyle gidip çelik alayım. Zaten ilk baştan beri çelik alacağım diye söylüyordum. O yüzden bunu basacağız. Kuleye çıkacağız. Metin keseceğiz. Bu arada tabii ki P'yi açtık. Onu söylemeyi unuttum. P'yi açmak için bayağı bir zaman girdi araya. O sırada bunu almış oldum. Bakın. Şunlar tam düzgün görünüyor mu? on şeytan, ölümsüz ve yavaşlatma bağışıklıklı on orklara karşı. Aynen, başka da bir şey yok. Her şeyimiz tamam. Şunu almış olduğum için biraz pişmanım. Bir bu eksik. Tabii aynen bu. Bunu taktık. Bunu niye taktık? Çünkü biliyorsunuz şimşek lazım. Ee, artı dört bunu denemiştim falan filan. Oraları videoya almadım. Bayağı bir zarar ettirdi bana. Ama artı üçte kaldı böyle. İşimize yarar. Sonra baktım ki ne diyorlar? Artı dörtte de beş şimşek veriyormuş. Ulan H P için değer mi dedim. Bayağı bir para gitti. Ee, böyle kalsın. Bayağı bir güçlendik. Sadece dediğim gibi zırh kaldı. Bir de defans görevi kaldı. Şu biyoloğu bitirelim. Havamızı açtık. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Gidip biraz metin keseriz. Çoktandır doğru düzgün oynamıyorum zaten.
Aynen, gidip metin keselim. Çıkarsa da bunu basalım. Pardon, bunu basalım, bunu basmayacağız. Haydi hayırlısı diyorum. Hadi bakalım. Bakalım dört buçuk won. Kar mı zarar mı? Biraz lag var. Basıyoruz. Hadi lan. Başarıyla tamamlandı. Alayınıza kalp arkadaşlar. Kâra girdik. Güzel bir girişim oldu benim için. Boş durmaktan iyiydi. Bu arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz kardeşlerim. Baş tacısınız. İki saattir metin kesiyoruz. Ya bunlar çok uğraştırıyor ya. Bunlar gerçekten çok uğraştırıyor. Lan diyorsunuz şimdi niye kesiyorsun? Bunları kesersen tabii uğraştırır. Ne yaptıysam olmuyor. İlla ki geliyor, biliyorsunuzdur. Her gruptan bir tane bırakıyorum. O yüzden yeni grup çıkmıyor. Bunu kesersem yeni bir grup çıkacak. Şöyle söyleyeyim, bayağı bir kar ettik gibi görünüyor. İşimiz bitsin, ondan sonra bakarız. Şimdilik üç tane hava B K var. üç tane de keskinlik var. üç tane mi iki tane miydi hava B K? Tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar kuleden indik. Bayağı bir bekledik orada. Ee, da şöyle alayım. Yan yana dursun biraz. Sinirim bozuyor benim. Şimdi bu tılsımı bastık. Bayağı bir kar ettik buradan. dört buçuk won falan. Tam ihtiyacımız olan şey bu. Aslında yaksaydı ben bitmiştim. Çünkü para ihtiyacım var. on won. Bunu basmam lazım. Çünkü bunu basmasam bu da boşa çıkmıyor. Şimdi bunu bastık. Bunu satarız. Bunu satıp hemen kendimize bir zırh alırız. Şimdi bakalım ne kar etmişiz. Tweet kurtları almışım bir kez. Bir zırh. Kıvılcım mı? Kıvılcımları atıyorum ya. Tweet, ruh, ateşli. Ateşleri de alıyorum gidiyor. Bir zırh güzel. Ruh, büyülü keskinlik. Ee, büyülü keskinlik iki. Yaşama isteği. Büyülü keskinlik üç. Yardım, dehşet. Şimdi üç tane keskinlik. Bir zırh, güçlü beden. Hamle, yaşama isteği. Kılıç çevirme, bir zırh. Hava, hava, hava. üç tane hava. dört tane keskinlik. Burada hamle benim zaten. Yaşama isteğini arkadaşa gönderiyorum. Onun için topladım. Yoksa benim hiçbir işime yaramaz. Gördüğünüz gibi pek bir kar olmadı ama en azından bir, nasıl desem, üç tane hava. Havalar on yedi M oldu zaten. yirmi bir, elli bir, elli bir M. Başka ne vardı? dört tane keskinlik. Onlar da sekiz M desek. O da yirmi dört.
otuz iki. Kaç yapar? Yaklaşık yüz m işte ya. Burası toplamda bir, bir won falan. Dur lan, buraya niye geldin? Arkadaşa şey göndereceğim. Evet, şimdi çok ihtiyacım olan, yani hırsızın eldivenini düşüreceğim. Bir kez düşüreceğim. Vuruyor ve gol oluyor. Oğlum ben bunun kaç katını harcadım lan, sen verdiğin şeye bak. Neyse kullanırız ya. Tılsım basma işi benim çok hoşuma gitti. O yüzden bunu iki won'a alacağım. Kulede sallarız. İnşallah bu da geçer. Kalır iki tane tılsımımız. Biri rüzgar, diğeri karanlık. Arkadaşlar üç won borç alıyoruz. Çek kardeşim. Teşekkür ederim. En kısa zamanda ödeyeceğim. Arkadaşlar bu ölümcülü almak için borç aldık. Bu ölümcülü almak istiyorum. Pahalı ya da ucuz. Bu ölümcülü niye alıyorum? Savunma taşı var. Güzel ya. Full taşlı. altı ok da var. bin beş yüz H P. Benim işimi görür. üç H P absorbe. Ne bileyim yani işime yarar. En azından ucuz. Çeliklere bakıyoruz. Çelikle bunun arasında e, kaç var? Savunma taşının onda olduğunu düşünürsek kırk dört defans falan desek, kırk üç defans. Üstüne on won para veriyorsun ki benim hiç param yok şu an. Bakın altı M var. O yüzden hatta eksi üç yüz diyelim. üç won borç girdik. Bakalım bir şeyler satıp borcumuzu öderiz yarın inşallah. Ee, pek bir şey kalmadı o zaman. Şimdi şimşeğimizi fulllemiş olduk. Hadi hayırlısı. Eski dostları görmek ne güzel diyorum. Vay be, eskiden oynardık, takılırdık. Aylar sonra, hatta belki yıl geçti bilmiyorum da geldi, karşılaştık. Şöyle arkadaşlar, şimşek elli yedi. Şunu açıyoruz. altmış iki. otuz da doksan iki. doksan iki şimşeğimiz hayırlı olsun. Kaç? Nerede bu? Şeytan. yirmi de şeytan dersek ne olur? altmış sekiz. Bence süper oldu. Defansımız kaç? Defans iyi mi lan? Her şey tamam değil mi? Defansımız iyi. Bir de görevden gelecek elli. beş yüz otuz falan. Daha yeter ya. Bence kasarız ya. Çok kastık hatta. Kastık derken kendimizi kastık. Değmez bence ya. Kolay kolay hallederiz. Al şeytan hatırasını kabul et. Ben de yoluma gideyim kardeşim. Ha şöyle sekiz tane daha lazım. Tamam. Tamam. Tamam kardeşim.
Bunu bir arkadaşımız göndermiş, demiş ki bunu artı dokuz bas, ihtiyaç sahibi olan birisine ver demiş. Bunu basmak mı zor yoksa ihtiyaç sahibi birini bulmak mı daha zor bilmiyorum ama artı beşte direkt zaten yok oldu. Ne yapalım? Yine elimiz boş. Yine kuleye çıktık arkadaşlar. Bunu basacağız. Artı bir olsun. Eksik tılsımımız kalmasın. Yavaş yavaş hepsini tamamlayalım. Şöyle bir toparladık. Biraz kestim böyle kalanları. Tabii ben toplayamıyorum. Arkadaşlar kesiyor. Geldim buraya böyle bir geliyorsun. Eskiden eski günleri hatırladım. Böyle eskiden gelirdik. Sürekli böyle enter basardık. Ondan sonra artıyı doldururduk böyle. Artı ister. Tabii kimse bize artı vermezdi o zamanlar. Ee, tabii şey de yoktu. Karanlık falan yoktu o zamanlar. Karanlık direnci. Bir tane güçlü beden çar böyle gelirdi. Toplardı. Şimdi bakın kırk dört leveller bile bayağı kesebiliyor. Geçin derdi kenara. Kenara geçmeyenler olurdu bazen böyle alıp şey kaçarlardı. Ne derler bunu? Mührü alıp kaçarlardı. O günler geldi aklıma. Arkadaşlar bakalım geçecek mi? O kadar bastık hiç yakmadık. Pardon pardon. Nerede bu? Haydi bismillah. İnşallah bunu da geçirir de hiç yakmamış oluruz. beşte beş falan olur. dört mü beş mi? Bilmiyorum. Haydi bismillah. iki won zarar. Dün borç aldığımız üç won'u veriyoruz. Çok sağ olsun arkadaşımız. Yardımcı oldu. Destek çıktı bize. Hadi al. Ver al. Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
otuz ortalama. otuz ortalama. yüzde elli saldırı değeri. Kritik değeri dokuz. Saldırı hızı yirmi dört. Saldırı değeri zaten güzel. yüz seksen dokuz iki yüz elli. Evet. Bunun kadar iyi bir saldırı değeri var ama tabii ekstra özellikleri görüyorsunuz. Bayağı bir iyi. Ve gidiyor. Gitmek zorunda mısın kardeşim? Gitme. Sana ihtiyacım var. Senleyken metinlere beş buçuk K vuruyorduk. Sen gidince dört buçuk K, dört K'ya düşeceğiz. Neyse, teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldun. Hadi güle güle. Tamam hadi git, karışmıyorum. Lan git. Bak gitmiyor. Şimdi de gitmiyor. Kalacaksın mı? Takarım bak. Son kez şöyle taktık.
Neyse bu gider herhalde birazdan. Biz bir sürgüne gidelim, bir bakalım neler yapabiliyoruz. Şu an eksiğimiz var. Gitti. Gitti güzelim şey. Ee, kaç? elli yedi. Şöyle kostümlerden bir iki tane olacak. Biliyorsunuz şu an takmıyoruz onları. Kasılmaya başladığımızda altmış gün boyunca bizimle olacak bu kostümler. Bir de silah alacağız. Silahta zaten sadece şeytan olacak. Bakarsınız kostümlerden başlık ve e, ko-, neydi o? Kostüm herhalde, buna kostüm deniyordu. Ona da bir şeytan gelir denk gelirse. Sürgüne geldik. Görevi aldık. Şöyle hızlıca gideceğiz. Yolu da göstermiş olacağım.
Gravity pulls you straight down.
Tabii yolun tamamını göstermeyeceğim. Ee, otuz şimşeğimiz eksik. Şu anda gidip bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi ilkinden böyle gidiyoruz. Sağa dönüyoruz. Sonra sola dönüyoruz. Düz gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra zaten bu yolu herkes biliyordur da. Şöyle bir daha sağa dönüyoruz. Sağ, sol, sağ diye gidiyoruz. Ondan sonra dümdüz aşağı doğru iniyoruz. Ondan sonra zaten en alta inmiş olacağız böyle. Oradan da sola dönüyoruz böyle giderken sola dönüyoruz. Ve karşımıza çıkıyor ikinci katın yolu. İkinci kata geldik. Gelir gelmez böyle kötü adamlar bize saldırıyor. Bakın haydutlar bizi öldürecekler. Şunu takalım. Şunu da taktık. Şimdi bakalım kaç oldu. elli yedi olmuş. Kaç vuruyorlar? Aa, üç yüz vuruyorlar. Daha buna otuz, pardon otuz değil. otuz beş şimşek eklenecek. Şimdi bir vursun. üç yüz kırk. Bot basalım da ölmeyelim. üç yüz iki yüz civarı bastım. iki yüz elli. Arkadaşlar bakın iki yüz elli, iki yüz. iki yüzleri görüyorsunuz zaten. Aradaki farkı göstermek için uğraşıyorum. iki yüz kırk dört, iki yüz, iki yüz seksen beş, iki yüz elli dört. Kapatıyorum. üç yüz, sekiz yüz, sekiz kritikler adam. iki yüz doksan. Aradaki farkı gerçekten görebiliyorsunuz. beş canavar. Sadece beş canavar. Şimdi ben buna beş ekleyeceğim. Bir de bunun üstüne ne ekleyeceğiz? otuz daha ekleyeceğiz kostümlerden. O zaman gel gör gümbürtüyü. Kaç vuruyoruz? Açık değil mi? Açık ya. Kaç vuruyoruz? dört K. dört, kritikle dört K. Düz iki K. yirmi şeytan daha alsak onunla birlikte havalı yay ilkini düşürmüş olduk. Helal olsun bize be. Güzel çarım benim, şanslı çarım benim. O kadar şanslı ki. Arkadaş otağda rahatsız etmeyelim öyle. Tek atıyor muyuz? Leylak düşüyor. Arkadaşlar burası çok karlı ya. Bakmayın ben pot basmıyorum. Şöyle biraz gidelim. Heh tamam. Öbürü bize kaldı. Gel bakalım.
Eskiden bunları kesmek için çok uğraşırdık. O zaman, tabii o zamanlar şimşek yoktu. Eskiden dedim, bayağı bir oldu zaten. Şöyle biraz ilerleyelim bakalım. Gel lan buraya. Keseyim mi seni? Sürgünde işimiz kolay arkadaşlar. Yapabiliriz bence. Ama iki ay boyunca kasacağız biliyorsunuz. Ee, şey var. Bruce miydi? Wayne miydi? İkisinden biriydi, ismini bilmiyorum. altmış günlük arkadaşlar. Onu, onunla kasacağız. altmış gün yani iki ay olarak ben buradan çıkmayı düşünmüyorum. Çarı kaç yaparız onu bilmiyorum. Siteden tecrübe alır mıyım? Bilmiyorum ya. Epim yok. Biliyorsunuz hep kalmadı. Tecrübe alır mıyım? Almama gerek var mı? Alırsam kaç olur? Çarı kaç yaparız? Bunları bana söyleyin arkadaşlar. Ben bilmiyorum. iki ay günde en az on saat bu çarı böyle oto hava bırakırsam bir grup bir grup kesecek halde böyle oto havada bırakalım. Skill'ler yok ama olsun, ben buradan basıyorum. Kaç yaparız çarı? doksan beş mi yapalım? yüz beş mi yapalım? Onu da bilmiyorum. Yorumları açacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi bu çar yatmaz arkadaşlar. otuz şimşek daha koyarsak kesinlikle bu çar yatmaz. Çok sağlam kasılır diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi işte. Bunlar biraz güçlü. Tabi bir de elli, aa beş yüz, beş yüz dokuzmuş lan. Arttı mı, bana mı öyle geldi? Bilmiyorum, neyse. Sanki bir düştü bir de arttı gibi de neyse, kalsın o. elli daha gelirse beş yüz elli olur. Bence rahat rahat kasılırız iki ay. Bunun yanı sıra bir de şaman kasabiliriz. Şamanı belki getiririz. Burada böyle grup olarak bırakırız, kasılsın. Bunun için de sizin yorumlarınıza ihtiyacım var. iki ayda çarı doksan beş mi yaparız, yüz beş mi yaparız bilmiyorum. Siz söyleyin bunu. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. O aşağı doğru olan böyle parmak işareti indirme tuşu değil arkadaşlar. Ona basmayın. Ona basınca yanlış anlıyorsunuz. İndireceğim diye bekliyorsunuz. Video inmiyor. Ona basmayın. Üst olana basın, yukarı doğru. Like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.